İkonun mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere kuru köfte tarifi paylaşacağım. Dilerseniz tarifimize geçelim. Öncelikle yoğurma kabı içerisine beş yüz gram kıyma eklenir. Ardından iki adet rendelenmiş kuru soğan, bir adet yumurta, bir su bardağı kuru ekmek, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon ve yarım çay kaşığı tuzu ekleyip köfte harcımızı yaklaşık on beş yirmi dakika yoğuralım. Köfte harcımızı buzdolabına kaldırıp bir saat dinlendirelim. Dinlenmiş olan köftelerimize şekil verelim. Bir tava içerisine sıvı yağını ekleyip kızdıralım. Ardından köfteleri ekleyip kızarmaya bırakalım. Hazır olan köftelerimizi servis tabağına alıp servis edelim. Vermiş olduğum bu tarifi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.